Merhabalar. Son zamanlarda Arap sinemasından farklı filmler izleyince sizlerin de dikkatini çekmek istedim. Arap sinemasındaki sahicilik beni fazlasıyla etkiledi. Oyuncuların çoğunun amatör olması ve anlatılanları kendileri yaşadıkları için oradan kaynaklı bir doğallık filmlere çok güzel yansıtılmış. Benim anlatacağım film de bu özellikleri içinde barındırıyor. Lübnanlı kadın yönetmen Nadine Labaki'nin filmi Kafernahum. Kafernahum Lübnan'da bir antik şehir, kıyı şehri. Aynı zamanda Fransızca'da kaos anlamına gelip İncil'de de lanetlenmiş şehirlerden bir tanesi olarak geçiyor. Film içerik olarak hepsini karşılıyor. Filmin baş karakteri Zayn kendi anne ve babasından davacı oluyor. Onu böylesine kötü bir dünyaya getirdikleri için. Zayn'in ailesi çok fakir ve bir sürü kardeşleri var. Kız kardeşi olgunluğa erişir erişmez annesi ve babası onu evlendirmeye kalkıyorlar. Zayn hiç okula gitmediği halde çok aklı başında bir çocuk. Bu karara şiddetle karşı çıkıyor. Çünkü kardeşinin başına gelebilecekleri öngörebiliyor. Engel olamayınca da evi terk ediyor. Daha sonra yolu Etiyopyalı bir kadınla kesişiyor. Aynı zamanda kadının da 1,5 yaşında bir çocuğu var. Olaylar sonucu bebek ve Zayn baş başa kalıyor. İşte burada o yoksulluk ve şiddetin ortasında Zayn'in bebeğe sahip çıkması ve de hayatta kalma çabası filmde bize çok güzel bir şekilde, çok başarılı bir şekilde yansıtılmış. Filmin tek kusuru ise o en sonunda çözüm olarak getirilen şey aslında tüm bu acının kaynağı. Ama yine de seyretmenizi öneriyorum. Bence çok iyi bir film. İyi günler dilerim.